Güzel bir gülümseme kişinin kendine olan güvenini artırırken estetik açıdan önemli bir faktördür. Diş eti estetiği ise bu gülümsemenin tamamlayıcı unsurlarından biri olarak öne çıkmaktadır. Peki diş eti estetiği nedir, nasıl yapılır?
Dişlerimizle diş etlerimiz arasında da gülüşte belirli bir oran olması gerekir. Dolayısıyla siz güldüğünüz zaman eğer çok fazla diş etiniz görünüyorsa böyle bir durumda biz ufak tefek estetik düzeltmelerle diş etlerindeki bu kusurları giderebiliyoruz. Bunları da çoğunlukla lamina, zirkonyum gibi e, estetik materyallerle kombinleyerek kullanmak durumunda kalıyoruz. Çünkü öncelikle pembe estetik diye adlandırdığımız bu gummy smile diye bizim tabir ettiğimiz halk arasında daha çok böyle diş eti görüntüsü şeklinde e, bir görüntü vardır ve biz bu görüntüyü düzeltebilmek için öncelikle diş eti operasyonlarıyla diş etini açıp dişlerin boyutlarını yükseltip bu yükselttiğimiz boyutların yerlerine de laminalarla, yaprak porselenlerle veyahut da zirkonyumlarla işlem yapabiliyoruz.
Diş eti estetiği yapılırken bazı durumlarda yaprak porselen veya zirkonyum gibi estetik düzenlemelere ihtiyaç duyulabiliyor.
Bazen sadece diş etinde küçük operasyonlarla diş etini açmak diş boyutunu büyütmeye yardımcı oluyor ve bu bizim için yeterli oluyor. Beklediğimiz estetiği ve fonksiyonu kazanabiliyoruz. Bazen de lamina ve zirkonyum porselenlerden yararlanacaksak eğer, burada hekimin şuna karar vermesi gerekiyor. Bu hasta için hangisi daha iyi sonuç verecektir? Laminalar yaprak porselenler olarak da geçer. Böyle incecik, şeffaf, e, aynen takma tırnaklara benzeyen incelikte dişlerin üzerine minimal kesi yapılarak veya bazen hiç kesi yapılmadan yapıştırılan özel porselen materyalleridir. Zirkonyum kaplamalar birazcık daha e, daha geniş kapsamlı, bizim dişlerin e, dokularında daha fazla kayıpların olduğunu gördüğümüz veya dişleri daha fazla e, şekillendirmemiz gerektiği durumlarda daha hacimli bir e, kaplama yapmamız gerekiyorsa tercih ettiğimiz materyallerdir. Pek çok biyolojik sorunda olduğu gibi yine diş eti problemlerinde de süreci çok e, uzatmadan mutlaka uzman bir hekimden destek almak önemli.